Haydi beyler canlı haydi haydi.
Tarsusspor, Camspor karşılaşması için Yenişehir'de sahaya çıkıyor.
Oldu 2 dakikada. Video çekemez lan. Uçak aydına çekeceğim onu.
Karşılaşmanın hakemleri Cem Arayan, Çağrı Arısoy ve Kemal Alper Çiftçioğlu yönetecek karşılaşmayı. Tarsusspor mavi ağırlıklı forma, sarı numarayla sahada yer alıyor. Camspor ise kırmızı ağırlıklı formayla sahada olacak. Evet, seremoni.
Haydi beyler haydi.
Evet beyler buradayız.
Sendeyiz hocam.
Beyler.
Her iki takım da hoş geldi. Başarılar diliyorum. Allah sakatlık zarar vermesin. Centilmence maç olsun. İkili münakaşa istemiyorum. Sadece topumuzu oynayalım. Bir tesisat kontrolümüz olacak.
Hocam ortak ismi neydi? Abdülmuttalip. Cem mi?
Eyvallah. Erhan, Eser,
Amca diyeyim bari Cem amcam var ya.
Yunus, Sinan, Murat, Muhammed, Hasan Can, Sarp Ufuk, Ümit ve Şeref.
Ramazan abi. Türk Spor'un 3 kere çift taraflı. Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Hocam başarılar. Beyler başarılar.
Camspor'un ilk defa karşılaşıyor. Kalede Ege Aydın var. Kendisini tanıyoruz. Maç içerisinde tanıyacağız.
Her buraya geldiğimizde sana söylüyorum.
Takım kaptanı 10 numaralı Koray Ünlü.
Ama güneş buradan geliyor ya. Önce burayı alayım.
Tamam kalk.
Hoş geldin.
Foto çeksin foto ya.
Bir takım fotoğrafı alalım, kaçmayın bir yere.
Başarılar şimdiden. Telefon burada mıyız? Hocam başarılar. Buradayız burada.